İkinci ünitemizdeyiz. İkinci ünitemiz dörtgenler. Şimdi dörtgenlerde soru çözerken mutlaka eğer eksiğin varsa dönüp üçgenleri tekrar etmen gerekiyor. Çünkü bol bol üçgen özelliklerini kullandığımızı göreceksin. Sarmal olduğu için de bir önceki konuyu çok iyi bir şekilde öğrenmeden diğer konuya geçmemende fayda var. Şimdi biz dörtgenleri kendi içinde yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare ve deltoid olarak inceleyebiliriz. Burada şuna dikkat etmeni istiyorum. Şekil ne kadar düzgün çokgene yaklaşırsa, şimdi bizim düzgün dörtgen dediğimiz şey ne? Kare. Çünkü hem kenarları, kenar uzunlukları hem de açıları eşit olmalı. Şekil ne kadar düzgünse bir alttaki ilkel hallerinden formüller barındırır. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Kare aynı zamanda dikdörtgendir. Dikdörtgen aynı zamanda paralel kenardır. Dolayısıyla kare dikdörtgenin tüm özelliklerini sağlar. Aynı şekilde dikdörtgen de paralel kenarın tüm özelliklerini sağlar. Şekil düzgüne ne kadar yaklaşırsa, düzgün çokgene ne kadar yaklaşırsa aslında sorularını çözmen daha kolaylaşır. Burada dikkat etmeni istediğim şey şu. Özellikle bu başlıklara ayırdığımız dörtgenlerin özelliklerini ve farklılıklarını çok iyi bilmen lazım. Yani eşkenar dörtgen ve paralel kenar arasındaki fark ne? Bir tanesinde tüm kenarların eşit olması, diğerinde ise karşılıklı kenar uzunluklarının eşit olması. Dolayısıyla eşkenar dörtgende olup e, paralel kenarda olmayan birkaç özellik görecek. Ya da hangilerinin kenarları birbirine paralel, hangilerinin köşegen uzunlukları eşit. Yani bunları çok iyi bir şekilde ayırt edebilmen gerekiyor. Yine elindeki test kitaplarından bu konuyla ilgili bol bol soru çözebilirsin. Eğer takıldığın yer olursa ben anlamakta ya da oturtmakta güçlük çekiyorum diyorsan da e, VAF Fasikül setinin konu anlatımlı e, setini alabilirsin ya da sadece videosunu alabilirsin. Çünkü orada bu şekiller arasındaki farklar ya da nelere dikkat edebileceğin, hangi formülün nereden geldiği ayrıntılı şekilde anlatılmış. Şimdi ikinci üniteyi çözmeye başlayalım o halde. Başarılar diliyorum.